Evet, cenazemiz hazır.
Hoca bir daha bakın. Hoca biraz daha aşağı. Bana baksana.
Döneminde burada toplanmamızın sebebi yerleşim alanındaki sitin kaldırılması ile ilgili büyüklerimizden bizlerin sesimizi duymasını, yerleşim alanlarımızda bulunan ve bizi adeta esir alan, yaşamımızı zorlaştıran sitin kaldırılmasını yerli halk olarak canı gönülden istiyoruz.
Evet arkadaşlar, sol tarafı
Ey cemaat-i Müslümin!
Evet, parkın önünde açıklaması yapacağız.
Ey cemaat-i Müslümin! Buyurun hocam. Bu meftadan razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız? Bu meftayı nereye gömeceğiz? Niye nereye? Her taraf su kanalında onlar. Niye nereye? Her taraf su kanalında onlar. Su kanalı istemiyoruz.
Arkadaşlar bayanlara yol verelim.
Efendim Çamlıhemşin e, Fırtına Vadisi olarak en büyük sıkıntımız yerleşim alanları içerisinde sit alanı olmuş. Bizim yerleşim alanı gömecek, yani daha doğrusu mezar kazacağımız yerimiz kalmamıştı. Bu konuda milletimiz çok sıkıntılıdır. Yardım istiyoruz devletimizden. Hiç olmazsa yerleşim alanları içerisindeki sit alanları kalkmasını istiyoruz.
Köprüden, köprüden. Ya oradan değil ya. Evet, sit alanına geliyoruz.
Parçaladı. Parçaladın
Parçalandı mı?
Parçalandı tabii.
Gidiyor, gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor.
Tamam, hadi hemen koşalım arabaya.
Yavaş yavaş bu tarafa, bu tarafa.